AK Parti İl Binasında gerçekleştirilen basın toplantısında konuşan AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi ile ilgili dikkat çeken bir açıklama yaptı. Güner, Bolu'nun Türkiye gündeminde olumsuz konuşulduğuna vurgu yaptı.
Ee, bir şey olduğunda ulusal basında biz büyük şehirlerimizden daha fazla konuşuluyoruz. Yani ve burada iyi konuşulmuyoruz. Maalesef iyi konuşulmuyoruz. Bir tarafta ırkçı söylemlerle konuşuluyoruz. Bir tarafta faşist söylemlerle konuşuluyoruz. Bir tarafta yine tırnak içinde kötü esprilerle gündeme geliyoruz. Yani söyleme icap duyuyorum, aramızda hanımefendiler var, milletvekilimiz var bayan olarak yani. Şahin Kanun ismi konuşulur mu Bolu Belediye Meclisi'nde ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ondan sonra yine tırnak içinde söylüyorum, bayanlarla ilgili bir e, mevzu gündeme geliyor. Ve hep böyle konuşuluyoruz biz Türkiye gündeminde.
Güner, anne ve babalarda Bolu'ya karşı bir güvensizliğin oluştuğunu ifade etti.
E ne oluyor? Nerede kaldı bizim doğal güzelliklerimiz, tabiat varlıklarımız? Her hafta sonu Gölcüğümüzü, Abant'ımızı, yedi göllerimizi dolduran. Nerede kaldı misafirlerimiz? Nerede kaldı kırk bine yakın öğrencimiz? Ya nasıl gönderecek bunların anaları babaları bu çocukları ya? Kız evlatlarını nasıl gönderecek?
Oraya şeyi söyleyelim. Ee, yani aldığımız o şey verisini yabancı öğrencilerin hani başvuru oranını başkanım üniversiteden aldık biliyorsunuz sekiz yüzdü.
Aynen öyle sayın.
Şu an bu ırkçı söylemden sonra üç yüz civarlarında kaldı.
üç yüze düştü. Yani bizim şehrimize, üniversitemize müracaat eden eğitimi, yani lisans eğitimi ya da yüksek lisans eğitimi noktasında, hatta belki doktorası için, ama müracaat eden öğrencilerin sayısı geçen, yani pandemi öncesi e, sayımız sekiz yüz civarındaydı. Mış. Bugün e, üç yüzü bulmamış.